Merhabalar, hoş.
Osmaniye Değirmenocağı Köyünde bulunan Rahime Hatun Tarımsal Kalkınma Kooperatifinde vatandaşlarla bir araya gelerek sohbet eden Vali Yılmaz, daha sonra Rahime Hatun Kadın Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Şükriye Erdoğan ve kadınlarla birlikte gül serasında incelemelerde bulunup gül hasadı yaptı.
Kahve bizden, sohbet sizden projemiz kapsamında bugün ben de bu çalışmaya katılmak istedim. Kadına şiddetin önlenmesi anlamında yapılan bir mücadele. Kadına şiddeti kesinlikle reddediyoruz. Ne bizim kültürümüzde böyle bir şey var, ne kutsal dinimizde böyle bir durum var. Dolayısıyla bu şiddeti kesinlikle reddediyoruz. Bu şiddetin olmaması için de bilinçlenme, farkındalık, gereken eğitimlerin verilmesi anlamında bu mücadeleyi ne kadar etkin kılabilirsek o şekilde mücadele ediyoruz. Bereketli olsun inşallah.